Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Hepiniz güzel enerjilerdesinizdir arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle özellikle aklımızdaki insan ne düşünüyor? Şu anın enerjisiyle özellikle ne hissediyor? Duyguları var mı? Düşüncesine bir eylem planı var mı? Varsa nasıl bir eylem atacak? Size samimi mi? Duygularında açık mı? Dürüst mü? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Hemen siz de bekletmeden açılıma geçmek istiyorum. Bu arada sormak istediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz, bilmek istediğiniz konular varsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi ben özellikle önce aklımızdaki insanın sizinle alakalı enerjisine bakmak istiyorum. Yani bizimle alakalı ne hissediyor ya da şu anki enerjisi ne genel anlamda ve bizimle alakalı. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum. Çiçeklenen bolluk geldi. Sihirbaz ve ayna, uzaklaşmak, güneş kartı geldi. Sevgi meleği ve düşünen adam. Şimdi özellikle bu insan sizinle alakalı ya da güncel enerjisine baktığımız zaman da bir takım düşüncelerin olduğundan bahsediyor. Yani hani beni düşünüyor mu acaba? Onu düşündüğüm kadar o da beni düşünüyor mu? Diyorsunuz şayet evet. Seni düşünüyorum diyor. Hatta bu aralar daha çok düşündüğünden bahsediyor. Şimdi bu insan sizi zamana bırakmış. Yani siz bu insanı seviyorsunuz. Duygularınız var bu insana karşı. Oluşmuş yani bir noktada sevmişsiniz. Hatta çok masum sevmişsiniz. Böyle sanki şey ya, bir çiçeği büyütürsün, özenle beslersin. Böyle içinde tutarsın. Siz bu insana kalbinizi vermişsiniz. Ve şimdi bu noktada siz bu insandan diyorsunuz ki bana duygularını göster, sevgini göster ya da beni seviyorsan bunu hissettir. Bu insan da diyor ki ben sana bir şeyler söyleyeyim, adım atayım. Burada biraz ego durumu var. Yani sanki beklentileriniz karşılaşmıyor ya da birbirinize zaman zaman zıt enerjisi çalıştırıyorsunuz. Bu yüzden de hani siz bu insanın egosal olduğunu düşünüyorsunuz. Hayatında daha çok belki aile varsa, aile maddi varsa bunlara önem verdiğini, duygulara hani dünyanın o gerçek ruhsal boyutuna bir türlü erişemediğini düşünüyorsunuz ve hatta bu insan ya sizden uzaklaşmış ya da siz bu insandan uzaklaşmışsınız. Çünkü şunu fark ediyorsunuz artık. Şunu öğrenmişsiniz. Yani hani benim de bir değerim var. Sonuçta ben de değerli bir insanım. Bana benim hak ettiğim değeri vermeli ya da ben ne hak ediyorsam onu vermeli diye düşünüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu insan enerjisi de şununla alakalı. Bir kere pozitif enerjiye geçmeye başlamış ve hayatında artık ona enerji verecek şeyler istiyor ve bu insan sizinle alakalı çok güzel düşünceleri var ve aranızda yeniden bir bağlantının oluşmasını istiyor. Ama dediğim gibi zaman zaman da aranızdaki zıtlıklar, anlaşamamak, özellikle beklentiler her ne kadar olsa olsa bile bu insanın bazı ön plana aldığı ya da kendini düşündüğünden biraz uzaklaşma olduğunu hissediyor. Yani şöyle diyebilirim. Siz bu insandan ya uzaklaşmışsınız, bu insan bunun çok farkında çünkü enerji kaybetmiş. Ya da bu insan sizden uzaklaşmış, arkasını dönmüş, onu söylüyor. Ama diyor ki o benim güneşim. Yani o benim güneşim diyor. Her ne kadar sizi çok masum görüyor, size karşı duygusal olarak hissiyatlarının ön plana çıktığını, sizi masum görüyor. Özellikle bu aralar sizi çok düşündüğünü söylüyor. İletişime geçmeyi düşünüyor arkadaşlar. Neyi düşünüyor diye sorarsanız iletişime geçmeyi düşünüyorum diyor ben. Ve bu noktada bu enerji çalıştırdığını söyleyebilirim sizinle alakalı. Enerjisi günceli şu anda bu durumda arkadaşlar. Tabii biraz da şu var, bu sıralar biraz ailesinden olan ya da ne bileyim işte akrabalar, aile büyükleri gibi bir takım uzaklaşmalar olmuş, onu söyleyeyim. Ya da hani bir yere gitmiş olan bazı insanlar olabilir, bunun haberini almış olabilir. Bunlarla alakalı bunları düşünüyor ve hem maddi anlamda hem kişisel hayatını dengelemeye çalışıyor. Her durumda olursa olsun altta sizi düşünüyor. Bir yönden siz varsınız. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ve şunu soruyorsunuz. Şayet tamam bu bir insanla konuşmuyoruz ama bu insan diğer insanlara nasıl? Şimdi şöyle, aklınızdaki partner ister bir kadın olsun ister bir beyefendi olsun ama fark etmiyor. Bu insanın hani çevresinde tabii ki de onunla konuşmak isteyen ya da bir sürü seçeneği olsa da bu insan buna arkasını dönmüş. Yani o noktada kalbi o taraflarda değil. Hani bunu söyleyeyim ve şu anki düşüncelerine bakacağım. Sizinle alakalı ne düşünüyor diye dediğim zamanda. Ay kartı geldi arkadaşlar. Tılsım sekizlisi. Yıkılan kule geldi, yani kule geldi ve uzaklaşma kartının orada geldi fark ettiyseniz. Burada kılıç dörtlüsü, tılsım altısı ve kupa ikilisi. Aslında hoş. Yani sizinle alakalı düşüncelerine baktığım zaman da şunu söylüyor. Ben bu arada yengeç burcu olabilirsiniz, balık olabilirsiniz, akrep olabilirsiniz. Burada partneriniz toprak grubu olabilir ya da işte Terazi olabilir, ikizler olabilir, kova olabilir. Bunlar ağırlıklı gelen arkadaşlar. Tabii olmak zorunda değil ama dediğim gibi zaten doğum haritanızda bir sürü burç vardır ama bunun hangisini daha çok kullanıyorsunuz? Bu önemlidir. Şimdi şunu söylüyor bu insan. Şimdi bu aralar biraz sizi daha çok gözüne gelmeye başlamışsınız ya da daha çekici geliyorsunuz bu insana karşı. Sizi bu zamanlarda daha çok düşünüyor, özlüyor, hissediyor. Yani aranızda sessizlik olsa şayet bile bu insan geceleri özellikle, hatta bu insan ne bileyim bağımlılıkları <laughs> varsa bu aralar çok fazla içiyor. Yani göstermesi de içiyor arkadaşlar. Düşünüp düşünüp içiyor. Çünkü birazcık masaya yatırmış konuları. Size masaya yatırmış, geçmişi masaya yatırmış. Biz neler yaşadık diye masaya yatırmış ve geçmişi çok düşündüğünü söyleyebilirim. Yani sizinle alakalı konuları çok düşünüyor ve siz bir takım sınavlar vermişsiniz zaten bu enerjiye gelmek için ya da vermişsiniz, emekler vermişsiniz. Hatta bazılarınız tam böyle artık oldu dediğiniz noktada bitmiş. Ama şu var, siz emek vermişsiniz bu ilişkiye, belki de hala vermeye devam ediyorsunuz ama bir anda bir şeyler bitmiş arkadaşlar. Bir taraftan bir taraf uzaklaşmış ya da bir yıkım yaşamışsınız. Ayrılık, iletişimsizlik, iletişim problemleri gibi bitmiş. Ve bazılarınız engellemiş olabilir, engel almış olabilir. Bu da çok normal. Ve şunu söylüyor, bu insan bu konulara masaya yatırılmış ve artık şey durumunda, yani dua enerjisinde odaklanmış ve yorgun, kendisini de çok yorgun hissediyor. Bu aralar bazılarınız için hasta bile olabilir. Hatta yani biraz yani çok büyük hasta demeyelim de grip gibi, işte kendini öyle hissetmek gibi, enerjisi düşükmüş gibi bu aralar böyle hissediyor. Ve bu noktada arkadaşlar bu insanın hayatında emek verdiği özellikle maddesel konular, eğitim, kariyer, iş, bu noktalarla alakalı beklediği gelir, artırım varsa bu gelecek. Çünkü bu insan emek vermiş ve bu noktada şunu söylüyor. Hani eşit olmuyor. Bu şeyle de alakalı. Yani biz çok kalabalık ailede de olsak diyor. Hani ailem de olsa eşit olmuyor. Sanki onlara daha çok veriyorlar, bana vermiyorlar. Ya da ben istediğim duruma gelemiyorum. Hayatımda bir takım eşitsizlikler var diyor. Bu yüzden ben aslında alma verme dengesini bilmiyorum ki sana vereyim. Sen bu ilişkide çok değer verdin, evet, ama ben bunu sana veremedim diyor. Hani bunu da düşünüyorum. Sana özellikle arkadaşlar bazılarınız için bu insana para vermişseniz, borcunuz varsa, sizden borç almışsa bunu şu anda ödemek istiyor, ödemeyi düşünüyor, ödeyecek olarak da gözüküyor arkadaşlar ama şimdi sizinle bir ayrılık olmuş ve bu yıkım bunu da etkilemiş ve şu anda da duygusal olduğunu söyleyebilirim ve aslında bir takım da kendinin içinde belirsizlikleri var. Yani hani ne olacak acaba, o da beni düşünüyor mu? Yani size yansıtmasa bile bu enerjilerde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve dediğim gibi size özellikle bu Ne olabilir? Kova yeni ay olabilir arkadaşlar ya da ikili vakitler ya da bu en yakın yeni ay ya da dolunayda bu insandan size gelen bir teklif, bir görüşmek, bir etkileşim olacak. Çünkü bu insan şunu düşünüyor: karşılıklı artık bir şeyler konuşalım. Aynı yerdeyseniz buluşalım ya da iki tarafın da duygusallığı olan. Bakın şunu söylüyor aslında: sen zamanında emek verdin ve ben her şeyi bitirdim, yıktım ya da berbat ettim. Ama şimdi bir şeyler beraber olsun, tek taraflı olmasın dediği bir enerji durumu var. Ve şunu söyleyebilirim ki bu insandan size gelen bir teklif olacak. Buluşma teklifi olabilir, görüşme, konuşma, yazı, özellikle dolunay zamanlarında bakın bu çok bariz belli. En yakın dolunay olabilir, yeni ay olabilir ama ikili vakitler de olabilir. Bu zamanlarda size geri dönüşler yapacağından bahsediyor. Evet, bakın burada şunu söyledim ya, siz çok çekicisiniz. Yani onu söylüyor zaten. Sizin çekiciliğiniz, güzelliğiniz bu insanı etkiliyor ve aranızda bir kimya olduğunu söylüyor. Yani tutku, etkileşim, çekim gücünüzün bu insanı etkilediğini ve çektiğini söylüyor. Yani bazılarınız da şey yapıyor olabilir, bilmiyorum, sosyal medya kullanıyorsanız işte bu aralar biraz bakım, işte giyim, belki biraz açık giyim falan bu insanı etkiliyor ama böyle bir şey yapanlar varsa hani dikkat çekmek için bu insanı etkilemiş, onu söylüyor. Evet, bu insanla aranızda hani ex partnerse zaten bir geçmiş birlik var. Ama olmayanlar için bir bağlantı olabilir. Hani bu insan sizi çok hissettiğini söylüyor burada. Onu söyleyebilirim. Ve arkadaşlar artık size karşı bu insan dediğim gibi duygusal bir teklif, bir söylem, bir jest yapacak. Bunu söylüyor, duygularını ifade etmek istiyor. Bununla alakalı ilişkiniz artık bir hareketlenmek, artık bir şeyler oluşma yolunda ilerleyecek. Ve hani şunu söyleyeyim arkadaşlar, artık daha açık fikirli olacak. Yani hani birbirinizde beğenmediğiniz farklı noktalar ya da bu insana farklı gelen noktalar varsa bu insan artık daha açık fikirli olacak size karşı. Yani ne bileyim, empati yoksunudur. Biraz daha empati yapmaya başlayacak. Aa, bakın çok güzel. Tam da burada gelmesi aslında bakın gerçekten çok şey geldi. Düşünüyor. Evet. Buluşmak istiyor ve burada özellikle yanınıza gelecek bu insan. Yüz yüze görüşmek istiyor. Görüşebileceğiniz nokta varsa ama her türlü sizinle güzel bir görüşmek, güzel bir etkileşime girmek, güzel bir buluşmak, güzel bir konuşmak. Buna bir karar vermiş. Çünkü sizi de özlemiş yani. Yani hoş zamanlar istiyor arkadaşlar. Bu şey değil. Gelelim kavga edelim değil.
Yani güzel şeyler istiyor. Hoş, onu söyleyeyim. Bakın zaten kimya kartının oraya geldi. Şunu söylüyor. Aranızda büyük çekim var. Fark etseniz de etmeseniz de birbirinizi çekiyorsunuz ve bu insanın size karşı koyduğu bir çekim var. Onu söyleyebilirim. Onu bekle. Yani aranızdakiler bitmemiş arkadaşlar. Şimdi bu insan özellikle sizi bekliyor. Siz de bekliyorsanız bekleyin. Umudunuz bitenler için bitmesin diyor. Çünkü aranızdakiler gerçek duygu. Yani bu insanın size karşı sevgisi var mı? Var. Gelecek mi? Evet gelecek. Ne zaman gelecek? İkili vakitler yeni ayda olabilir. Bunlar çok ön planda çıktı ve sizi gerçekten seviyor mu? Duygularım var diyor. Ve sizi düşündüğünü söylüyor. Peki ne söylermiş size? Eğer şu an söyleyebilecek durumda olsaydı ne söylemek isterdi? Onlara da bakalım. Şimdi diyor ki geçmişte özellikle yapamam, egomu yenemiyorum kartı çıktı. Arkadaşlar özellikle hani dedim ya bu insanla alakalı aslında size gelmemesi ya da bir adım atmaması bunun için bir egosal bir problem ve enerjiyi açtığım zaman da bu insanın ego çalıştırdığından bahsettim. Yani şunu söylüyor aslında, sana bu zamana kadar kendimi belli etmediysem ya da gelmediysem bu benim egomla alakalı. Çünkü gururunu ezip aslında size gelmek durumundan sıkıntı çekiyor. Onu söyleyebilirim. Bakın onu bekle kartının üstüne gel. Yani bu kadar olur. Seni bekleyeceğim diyor ben gelmesem de. Yani sizi bekliyor bu insan. Onu söyleyeyim. Şu anın enerjisinde. Ve benden ne yapmamı istiyorsun? Bunu anlamıyorum diyor. Bu enerjiyi çalıştırıyor arkadaşlar. Tabii ki de bunu söylüyor. Yani yapamam, egomu yenemiyorum. Geçmişte çıktı. Şu anda da sizi beklediğini söylüyor. Gelecekte daha çok zaten burada gördük. Adımlar gelecek kısmında geldi. Şimdi sizin ne yapmanızı istediğini de düşünmeye çalışıyor biraz. Bakın burada yapmama geçmiş. Yani yapamamdan ne yapmalıyım durumuna geçecek aklınızdaki insan. O enerjiyi çalıştırıyor. Size uyanları alın, kabul edin arkadaşlar. Tabii bana ulaşabiliyorsunuz özel bakımlar için. Kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.